aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda Omuzumda yeni güne göz açınca Ne zaman duruldu Umut kaç kere kırılır Sen kaç kere duydun aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynumda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda Omuzumda yeni güne göz açınca Ne zaman duruldu Umut kaç kere kırılır Sen kaç kere duydun Bir insan Aynalara aşk sadece anlayan'a güzel gözlüm sen mi yana dünya senin manzar.